Herkese merhaba, Aysel'in Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Annemin yeni almış olduğu üç katlı ve asansörlü Siemens bulaşık makinesini sizlere tanıtmak istiyorum. Makinemizi doldurduktan sonra başlat düğmesine tıklıyoruz ve buradaki çıkan e, süreleri bulaşığımıza uygun olarak seçiyoruz. Örneğin full tencereleri doldurduk, yetmiş derece ayarı iki saat yirmi beş dakika. elli derece ekonomik. Biz genellikle elli derecede çalıştırıyoruz üç buçuk saatte çünkü kurutma ayarı var. E, full bardakları dolduracaksak kırk derecede bir saat kırk dakika. bir saat ayarı altmış beş derece. Bu bir saat çalıştırıyor. kırk beş derece ayarı ise kırk dört dakika ama kurutmadan çıkarıyor. Biz bunu genellikle çok misafirimiz olduğunda veya e, bulaşığımızın hemen çıkmasını istiyorsak, acele bir işimiz var ise bu ayarı seçiyoruz ama kurulamadan çıkarıyor. Biz elimize kurulamak zorunda kalıyoruz. Sağ taraftaki düğmelere gelirsek eğer, bu düğme süreyi azaltıp veya arttırabiliyor. Örneğin evden yarım saat sonra çıkacaksınız ve yarım saat sonra makinenizin çalışmasını istiyorsunuz. Ona göre süreyi yarım saate getiriyorsunuz veya on altı on yedi dakika. on yedi dakika sonra makine kendiliğinden çalışmaya başlıyor. Şöyle sıfırlarsak. E, bu ayar ise mesela ekonomik boyda çalıştırdınız. Ekonomik ayarda üç buçuk saat diyor. Kurulama özelliği de var, tamam. Ama makineyi e, yarıya kadar doldurdunuz ama üç buçuk saat çalıştırmasını istemiyorsunuz. O yüzden süreyi yarıya getirebilirsiniz. iki saat elli altı dakika. Mesela kırk dakika sadece bardaklarda çalışıyor. Bunu da on dakika düşürebilirsiniz. Burada parlatıcılar ve ilaçlar var. Eğer e, makineniz kurutma yapmıyorsa demek ki tuzunuz azalmıştır ve tuz ilavesi yapmanız gerekiyor. Burada kendiliğinden ışığı yanıyor. En sağda start verme düğmesi var. Makinemizi çalıştırmak istiyoruz. Süreyi ayarladık. Ondan sonra start'a basıp makinemizi çalıştırıyoruz dolu haldeyken. Ve yanlış ses seçtiniz. Mesela ben bazen kırk beş derecede yıkatmak istiyorum. Kısa bir yıkama istiyorum. Ama yanlışlıkla üç buçuk saate bastım ve çalıştırdım. Ee, tekrar bu kırk beş dereceye getirmek için resetleme düğmesine basmanız gerekiyor. Bu da üç saniye falan sürüyor. üç saniyeden sonra tekrar başlat düğmesine basarak sıfırlayabilirsiniz. Şimdi benim en sevdiğim kısma, yani makinemizin içine geldi. Birlikte inceleyelim. En üstünü çektiğimizde şöyle kaşık ve çatalları tek tek çizebiliriz. Altta olduğunda bazen bıçaklar elimizi delebiliyor veya e, kesebiliyor. Çatallar çizik atabiliyor parmaklarımıza. Ama bu özellik sayesinde buraya tek tek çiziyoruz ve hiçbir yaralama başımıza gelmiyor. Ayrıca altlarda da boşluk kalıyor.
Şöyle ikinci katını çektiğimde bardaklar, küçük tabaklar çizilebiliyor. Buralara ister, yani istediğinizi koyabilirsiniz. Ben bazen e, kavanoz kapaklarını tercih ediyorum veya büyük bıçakları koyuyorum. E, bunları indirdiğimde şöyle. Çoğunlukla kullanmıyorum ama faydalı bir özellik gerçekten. Varsayalım ki buraya tencerelerinizi doldurdunuz ve bu rafı çektiğinizde şu raf ve şu aparatı tencerenize değiyor. Eğer değmesini istemiyorsanız şu yanlardaki asansörü sayesinde bu rafı kaldırıp veya indirebiliyorsunuz. Gerçekten bu avantajı çok güzel. Aysel'in Yemekleri kanalına abone olursanız çok sevinirim. Annem bu kanala çok emek veriyor. Onu çok seviyorum. Hoşça kalın.